Of ya, bu hayattan nefret ediyorum. Yine berbat bir gün. Of. Neyse, çok uykum geldi. Birazcık yatacağım ben. Git. Git.
Şöyle arabama bineyim. Bunları da buraya bırakayım. Heh. Evet, şimdi de evime gideyim.
Yine berbat bir gün ya.
Aa, buradaki pis fakir kim ya? Dur. Park edeyim. Hı. Ne haber lan fakir?
Ha? Bana mı dedin abi?
Sana dedim lan pis.
Ya abi, lütfen dalga geçme ya.
Bu yatak senin mi lan?
Benim.
Şöyle dağıtayım.
Ne yapıyorsun ya?
Lan pis yatağı ben bindim ya. Ne alıyorsun lan pis?
<laughs> Ya abi ne yaptın ya?
Dur şöyle bir daha dağıtayım.
<laughs> Yapma ya.
Heh. Hadi ben gidiyorum.
<laughs> Bu hayattan nefret ediyorum. <laughs> He? Buradaki şey de ne? Burada bir bisiklet var. Aa, bir tane bisikletim oldu. Pardon, skuterim oldu. Bununla belki bir yerlere gidebilirim. Hı? Buradaki evde ne? Terk edilmişe benziyor. Hemen içine girmeliyim. Vay canına. Burası çok iyi. Ama televizyon falan kırık ama. Aa, pizza. Pizza buldum. Hemen yemem lazım. Nam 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 nam. <coughs> Ay, bu pizza bozuk ya. Bu nasıl bir pizza? <coughs> Ah. Ah. Ey, ay, midem bulandı ya. Ay. Birazcık lavaboya gideyim.
Ah. Ah. Bir yediğim şeyden de hayır gelsin be. Bir yediğim şeyden de hayır gelsin. Neyse şurada birazcık yatayım.
Aa, bu ev kimin ya? Bu ev burada yoktu. Iy, pis ev. Hey, kimse var mı? Pa!
Olamaz, içeriye birisi girdi. Bu evde birisi yaşıyormuş galiba.
Hey, kimse var mı?
Hemen saklanmam lazım. Hemen saklanmam lazım.
Şuraya gireyim.
İnşallah görmez.
Kimse var mı? Lan! Lan! Yine mi sen lan fakir?
Aa, hayır, lütfen bir şey yapma.
Döveceğim lan seni.
Aa! Ah, yine bir dayak yedik ya. <coughs>
Gel lan buraya, seni buradan atacağım.
Hayır, hayır, hayır. Yapma. Aa, bırak beni. Seni serseri, bırak beni.
Bana mı lan?
Ah, bırak beni.
Şimdi seni çöp kutusuna atayım da gör.
Hayır.
Çıkış nereden lan bu evin? Çıkış nereden lan? Şimdi seni çöp kutusuna atayım da gör. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz pis fakiri? Aa, kim be? Çekilin oradan. Görüyor musunuz fakiri? Pis. Gidip ellerimi yıkayayım. Evime gideyim artık ya. Bu fakirle uğraşmaktan bıktım. Ya gidip ellerimi yıkayayım ya. Bu fakirlerden bıktım ben. Çeşme burada. Ay. Lan çeşme nerede? Yahu kardeşim böyle de evim çok büyük ya. Onu diyorum.
Kayıt.
Gidip biraz arabamla gezeyim ya.
Açıl susam açıl. Arabama bak. Araba gibisi yok ya. Camı da açayım ki hava alabileyim biraz. Lan kaza yaptım.
Ha?
Aa, kimse yok mu?
Zengin amca.
Kimse yok mu?
Olamaz. Hayır. Sana yardım edeceğim.
Lütfen yardım.
Aa, seni hastaneye götüreceğim. Sen bana o kadar kötü davrandın ama benim seni hastaneye yetiştirmem lazım.
Yardım et lütfen.
Hayır, hayır.
Lütfen yardım et.
Ölemezsin, ölemezsin.
Aa, sanırım bayılıyorum.
Hayır.
Aa.
Doktorlar yardım edin. Açılın, ben doktorum. Açılın, ben doktorum.
Oo, bize kızma yok. Hani
Lütfen siz dışarı çıkın. Şöyle iğnemizi yapalım. Doktor bey, sonuç ne? Lütfen söyleyin. Fakir bey, çok uğraştık ama maalesef hastayı kaybettik. Durun durun. Şaka yaptım. Hastamız gayet iyi. Doktor bey, gerçekten mi yani? İnanamıyorum. Lütfen çekilin, onu görebilir miyim?
sen ne için sonra yanımızda durasın?
Tabii ki görebilirsiniz, hastamız gayet iyi. Çok sağ olun doktor bey, sizi çok seviyorum. İyi ki yardım ettiniz. Ha? Zengin abi.
Aa,
Zengin abi, iyi misin?
sen kimsin?
Ben fakir. Beni dövmüştün, bana kızmıştın. Aa, ben seni hastaneye yetiştirdim.
Dur bir kalkıyorum şimdi. Ah, gel kardeşim, sana sarılacağım. Gel. Gel buraya.
Seni çok seviyorum zengin abi.
Gel seni evime götüreyim. Gel.
Aman abicim, birazcık daha kal ya.
Gel dedim.
Kemiklerinde birazcık yara var lütfen.
Hayır hayır yürü. Yürü, ben turp gibiyim.
Tamam ya.
Dur arabamı şuraya getireyim. Gel kardeşim benim, gel. Evime götüreyim seni.
Mutlu son. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla böyle videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Part 2 yarın geliyor. Yani bölüm 2. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.
Lan dur.
Ne?
Dur kardeşim, ben hiç konuşmadım ya. Ya abone olun, like atın. Hadi bay bay. Sizi çok seviyorum.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.